Hepsi uygun takipçileri, Yamaha Tracer 700'de güzel bir çekim yapacağız bugün. Size ürünümüzü tanıtacağız. Ürünlerimiz uzun menzilli sarı ve beyaz. Uzun menzilli sarı ve beyaz sis farı bağlantısı yaptık. Ve üçlü marin tuşu, bir de 9 modlu çakar modülü koyduk ürünümüze. Direkt açtığımızda ürünümüzü sabit ışık olarak kullanabiliyoruz. Dilersek çakar yapabiliyoruz. İstersek de sarıyla çakar ve selektör yapabiliyoruz. Tuşlarımızı her zamanki gibi 5 saniye basılı tuttuğumuzda direkt çakar modülüne geçiyor. Genelde E5'te fark edilmek için bu sisi kullanıyoruz. Bu çakarı bu modda kullanıyoruz. Sislerimizi modüllerini değiştirmek için tuşlarımıza bir kere basmamız yeterli oluyor. 9 modda değiştirebiliyoruz. Orijinal vida yerine montaj ettik. Direkt böyle. Motorumuza ayrı bir hava kattık. Hem de hiçbir şekilde granaja falan zarar vermedik. Yine burada da aynı şekilde. Ve de çok kibar duruyor sislerimiz. Tuşlarımıza 5 saniye basılı kaldığımızda direkt çakardan çıkıyor, düz yanmaya başlıyor. Selektör yapmaya da artık bu tuşlardan devam ediyoruz. Orijinal selektörünü unutuyoruz. Çünkü çok faydasız kalıyor. Ama bunlar dediğimiz gibi çok güçlü.
Purchase your tracks today.
Ярый.
И не вспоминай. Детство, помню наше место. По 16 устали целоваться. Ты взяла мою футболку.
Myself, what am I doing here? Oh, here, oh, here.
I'm up all night to the sun. He's up all night to get some. I'm up all night for good fun. He's up all night to get lucky. I never wore Yeezys, that's a fact. Every week is fashion week for me.
Stop. What the hell are you talking about? <laughs> Get my pretty name out of your mouth. We are not the same.
Sislerin yerlerini beğendik mi?
Harika. Elinize sağlık. Teşekkürler.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kesinlikle gelin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Hepsi Uygun takipçileri, güzel bir çekimin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Motorumuz Yamaha Tracer 700 ayrıntılı çekimini sizlere sunduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki çekime görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.